Düzce Kaynaşlı Gençlik Derneği olarak her sene düzenli olarak yaptığımız Kuymak Festivali'ni bu sene yönetim kurulu kararıyla Bolulu Rüzgar kardeşimizi S M A hastalığı olan ve ölümcül hastalıkla boğuşan on beş günlük kardeşimizin tedavi masraflarını karşılamak amacıyla bugün burada toplanmış bulunmaktayız. Bu etkinliğimize katılım sağlayan tüm Düzce halkına, Bolu halkına ve bu yardım çalışmasını başlatan Bolu Spor Kulüp Başkanımız Erdal Bayrak'a, Köroğlu Gençlik Teşkilatı Başkanı Mahmut Alan abimize teşekkür ediyoruz. Programımız dahilinde her gün yüz yüz elli kişilik ilk başlarda, sonradan altı yüz kişilik kuymak ikramlarımız dört gün boyunca devam etti. Bugün son günümüz, yarın sahne olmayacak. Katılım sağlayan tüm vatandaşlarımıza teşekkür ederiz. Genellikle Trabzon yöresel ürünlerimiz var. Burada görmüş olduğunuz gibi Kars, tereyağı, kaşar ve Trabzon yöresi ağırlıklı olmak üzere yöresel ürünlerimiz, standlarımız bulunmakta. Düzce, Yığılca, özellikle Yığılca ve Gölyaka'da bal üretimiyle ilgili stand açan abilerimiz var. Onlara da teşekkür ediyoruz. Düzce Kaynaşlı Gençlik Derneği adına.
Para bırak para. Koyun bizi yan yana, çeksin fotoğrafçıları. Dünyada helal etmem, sevdamı gelmem, sevdamı gelmem. Etmem dünyada helal, sevdamı gelmem. Yardım etmek isteyen ve götürsün beni yere. Koyun. Oh para. Şey. Mevsimimi geçti, yani mevsimimi geçti. Niye sararım soldum, mevsimimi geçti. Ver şimdi elleri, şırıp, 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 şırıp.
Diyorsun verdiğin zararları bilmek mi istiyorsun?
Artık gel.
Ne sana gösterdim de oy ne de düşmanlarıma. Kocaman olsun lütfen. Murat şöyle kuvvetli bir alkış alabilir miyim lütfen? Bravo Murat.